Evet, e, bir Tarım Raporu programıyla yeniden karşınızdayız efendim. Bu kez de Sakarya'daki gezimiz sürüyor. Sakarya'nın önemli bir e, kuru yemiş markası olan e, Adalar Kuru Yemiş'teyiz ve yanımızda Yönetim Kurulu Başkanı Bekir Bey var. Kendilerinden Adalar Kuru Yemiş'in hikayesini dinleyeceğiz. E, Bekir Bey'de yılların e, emeği var bu firmanın kurulmasında ve bugünlere gelmesinde. Önemli bir marka Sakarya'da. İnşallah Türkiye'de de marka olma yolunda hızla ilerleyecek efendim. Bekir Bey, e, bize Adalar Kuru Yemiş'in biraz kuruluş hikayesinden bahseder misiniz efendim?
Adalar Kuruyemiş olarak bin dokuz yüz doksan iki yılında e, Sakarya'da Adalar markası adında ilk e, üretim tesisimizi, firmamızı kurduk. E, tabii bu süreçte e, yaklaşık iki yüz metrekare alanda başladık. E, doksan iki yılında e, hedeflerimiz vardı. doksan dokuz yılında fabrika, fabrikaya e, geçmek nasip oldu. E, doksan iki yılından e, bu zamana kadardaki e, yıllık hedeflerimiz işte ihracattı, mağazacılıktı. Bunları e, süreç ilerledikçe hepsini ufak ufak e, yerine getirmeye çalıştık. Şu anda da e, altı bin metrekare kapalı alanda e, ihracat yapan ve sıcak satışı olan bir firmayız.
E, hızla da büyüyor efendim. Hem e, üretim noktasındasınız hem perakende noktasında satış yapıyor. E, İlerleyen dönemler için İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük metropollerde de insanlar e, alabilecekler mi efendim? Adalar Kuru Yemiş'e e, ulaşabilecekler mi? E, bu şirketin ilerleyen projeksiyonunda bu tip projeler var mı?
Tabii ki e, önümüzdeki dönemlerde e, büyük şehirlerden başlayıp e, bayilikler oluşturup markayı e, tanıtıp tüm Türkiye'ye yayılmak. Amacımız bu.
Kuru yemiş sektörü çok hareketli bir sektör efendim. Ee, diğer ürünlerde olduğu gibi bir dönem e, fiyatlar uygun oluyor, bir dönem yüksek oluyor. Bu kuru yemiş piyasasını çok etkiliyor. Ee, insanımız kuru yemişi çok seviyor. Yazın ayrı e, kuru yemiş, kışın e, tadı bir başka oluyor. Yani sofralarımızın aslında vazgeçilmesidir kuru yemiş ama e, bunun bin bir emekle üretimi var, bunların toplanması var, bunların e, güvenli bir gıda haline getirilmesi var. Biraz o süreçlerden bahseder misiniz?
Şimdi fiyatlar açısından baktığımız zaman arz talep e, durumuna göre fiyatlar bazen şey olabiliyor, aşırı yüksek olabiliyor. O da üretime bağlı. Üretimde işte hava şartlarından dolayı e, etkilendiği zaman ürün e, verimi düşük oluyor. Bu da tabii şeylere, maliyetlere, çiftçinin maliyetlerine yansıyor. E, Zaman zaman öyle yüksek fiyatlarla mal alıp e, müşterilerimize sunuyoruz ama elimizden <laughs> gelen bir şey olmuş olsa e, bizim amacımız en uygun, en kaliteli malı uygun fiyatta müşterilerimize sunmak.
Ben Sakarya bu noktada istediğiniz ürünleri temin edebiliyor musunuz? Bu noktada Sakarya'nın e, kuru yemiş sektöründeki ağırlığı nedir efendim? Hangi bölgelerle çalışıyorsunuz bu anlamda?
E, Türkiye'nin e, kuru yemiş e, üretim yapılan bölgeleri belli. İşte fıstığı Adana, Osmaniye, Antep fıstığını e, Gaziantep, ayçekirdeği İç Anadolu, işte e, Konya, e, Aksar, Aksaray, e, bu bölgelerden temin edip e, üretim tesisimize getirip burada eleme, işleme, milimleme, e, bu süreçten geçtikten sonra kavurma ve paketleme, sonra hazır hale getiriyoruz. E, ürünlerimizi müşterilerimize en taze ve en e, sağlıklı bir şekilde ulaştırmanın hedefleri içerisindeyiz.
E, ihracat e, durumu var mı efendim? Bu noktada yurt dışıyla da çalışıyor mu Adalar Kuruyemiş?
İhracat e, Orta Doğu, e, Avrupa, bu bölgelerde uzun yıllar fuarlara katılıp oralardan e, müşterilerimiz var. Bunlara e, farklı ürün gruplarında e, ürün hazırlayıp gönderiyoruz.
Efendim e, güvenliğe çok önem veriyorsunuz. Ürünlerin tazeliği, ürünlerin e, bozulmaması, sağlıklı bir şekilde tüketicilere ulaştırılması noktasında pek çok önlem var. E, bu noktada en önemli hassasiyet gösterdiğiniz e, aşama hangisi efendim? Ürünün tarladan alınış aşaması mı, nakliye aşaması mı yoksa burada paketlenme aşaması mı? Bunlar hangisine öncelik veriyorsunuz?
Şimdi tabii buradaki süreçler hepsi kendine has özellikleri var. İşte E, tarladan alırken nemi, rutubeti e, uygun olması gerekiyor. Nakliye esnasında e, sağlıklı bir şekilde fabrikaya kadar gelmesi gerekiyor. E, üretim aşamasında da e, nemden uzak bir şekilde üretip hijyenik bir şekilde paketlenmesi gerekiyor. Bu konularla ilgili e, çalışmalarımız var. Şu anda e, başarılı bir şekilde müşterilerimize sunuyoruz.
Evet. Ee, buradan tüketicilere de tavsiyeniz var mı bir ürün alırken efendim? Nelere dikkat etmeleri gerekir? Bu, bu noktada bir tavsiye, bir öneri var mı?
E, tüketicilerimiz e, bildiği firmalardan, e, çünkü kuru yemiş keyif ürünü olduğu için bence bildiği firmalardan e, tedarik etmelerini de e, tavsiye ederim.
Değil mi efendim? Çünkü ambalajsız, e, hiçbir güvenliği olmayan ürünlerin de dönem dönem e, poşetlerin içerisinde maalesef satıldığını e, görüyoruz. Hangi koşullarda yetiştirilmiş herhangi bir, bir güvenlik testinden geçmemiş ürünler de maalesef ki uygun fiyat adı altında satılarak aslında insan sağlığını da tehlikeye atan ürünlerin de satıldığını dönem dönem görüyoruz efendim. Bu konuda uyarılarınız ne olacak vatandaşlara?
E, vatandaşlarımıza uyarılarımız e, üzerinde üretim tarihi, parti numarası, son kullanma tarihi olmayan bir ürünleri bence e, bilmediği firmalardan uzak dursunlar derim.
Değil mi? En azından hani e, ambalajsız ürün bile alsalar en azından bir bayiden almak e, en azından bir e, güven e, getirir o ürüne.
Tabii ki kesinlikle. Yani e, şimdi bazen ürünün e, maliyetini düşürmek için e, bazı e, farklı imalat çeşitleri var. Onun için bence yine de üstüne basa basa söylüyorum. Bildiği bildiği kuru yemişçilerden temin etmelerini rica ediyorum yani.
Evet. Efendim biz de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, inşallah e, çok daha iyi, iyi projelerle, daha büyük projelerle yeniden e, beraber oluruz efendim.
İnşallah hep beraber inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, sektörde otuz iki yıllık tecrübe konuştu. Kuru yemiş sektörü gerçekten çok hareketli, çok sevdiğimiz bir ürün. Yazın ayrı, kışın ayrı, her dönem farklı zamanlarda farklı kuru yemişleri tüketiyoruz. Bu anlamda gıda güvenliği noktasında paketlenmiş, ambalajlanmış, üzerinde üretim tarihi, son kullanım tarihi olan ürünler gerçekten çok önemli. Çünkü rutubet ve nem kuru yemişin en birinci düşmanı. Bu, buna maruz kalmış ürünleri almak insan sağlığına da ciddi zararlar getirmekte. O yüzden kuru yemiş alırken lütfen bildiğiniz yerden, Ve e, bildiğiniz markadan e, almaya gayret edin. Çünkü e, sağlığımız açısından e, çok önemli. E, bu noktada da otuz iki yıllık tecrübeyle Bekir Bey e, gerekli değerlendirmeleri bulundu. Kendisine de teşekkür